Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem görüntülerim var. Lütfen kanalıma abone olup izlemeyi unutmayın. Muhteşem görüntüleri görmek istiyorsanız videomu sonuna kadar izleyin. Sizler için bugün muhteşem görüntüler getireceğim. Ee, karşınıza e, videolarım çıktıysa lütfen videolarımı izleyin, beğenin, paylaşın. Ayrıca her birinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, emeğime değer verdiğiniz için. Hoşçakalın, kanalımda kalın. Muhteşem görüntülerim var.